Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya binlerce salat ve selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı siz mümin kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Fe in tabu ve akamus salate ve atuz zekate fehallu sebilehum. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Es-salatu imadu'd-din. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Kıymetli kardeşlerim, Hz. Adem aleyhisselamın dünyaya gelişinden itibaren bütün peygamberlere Allahü Teala namaz kılmalarını emretmiş. Peygamberler de kendi ümmetlerini, başta aileleri olmak üzere bütün ümmetini namaz kılma hususunda teşvik etmiş, gayret etmişler ve namazı kılmışlardır. Kur'an-ı Kerim'de 100'e yakın yerde Allahü Teala namazdan bahsetmektedir. Namazı emretmektedir. Başka diğer ibadetlerden hiçbirine bu kadar yer vermezken Kur'an-ı Kerim namaz hususunda özellikle çok fazla durmaktadır. Kur'an-ı Kerim'in hemen başlangıcında Elif Lam Mim Zalikel kitabu la raybe fihi huden lil muttaqin ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimune salate. Namazı kılarlar. Onlar ki gayba iman ederler ve namazlarını kılarlar buyurmuştur Cenab-ı Mevlamız. Dolayısıyla Kur'an'ın başından sonuna kadar defalarca Allahü Teala namaz kılın, namaz kılın, namaz kılın, namaz kılanların dünyadaki durumları, ahiretteki durumları, bütün bunlar Kur'an-ı Kerim'de tek tek işlenmiştir. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, namaz hususuna çok dikkat edelim. Bir mümin 5 vakit namazını muhakkak kılar. İslam'ın 5 şartı vardır. Bunlardan birincisi kelime-i şehadettir. Bunu zaten bütün Müslümanlar yerine getirir. Kelime-i şehadet, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Zenginse eğer zekatını verir, hacca gider. Değilse bunlardan sorumlu değildir. Dolayısıyla fakir olan bir insanın 3 tane şartı kalır. Kelime-i şehadet, oruç, namaz. Zengin olup da zaten birçok insana hac da nasip olmuyor. Yani kurada çıkacak, ancak o zaman gidebilirsiniz. O zaman farz olur. Ki bu sene öyle görünüyor, hac da olmayacak. Dolayısıyla iki tane şey kaldı. Oruç, namaz. Orucu da tutuyoruz senede bir ay. Geriye kalıyor bir namaz. 11 ay boyunca bir Müslümanın yapması gereken belki de tek şart namaz kalıyor geriye. Dolayısıyla bir insan, bir Müslüman, ben Müslümanım deyip ondan sonra 5 vakit namazı kılmaması tabii Müslümanlık adına çok utandırıcı, hüzün verici bir durumdur yani. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, muhakkak namazı ihmal etmeyelim. Peygamberlere Allahü Teala bütün hepsine namazı emretmişti. Onların diliyle Kur'an-ı Kerim'den inşallah örnekler verelim. Allahu Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hitaben Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya lillahi rabbil alemin. De ki benim namazımda, ibadetlerimde, hayatımda alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Bakın dikkat ederseniz kul inne salati, benim namazım. Sonra İbrahim Aleyhisselam ne buyuruyor? Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbim beni namazı devamlı kılanlardan eyle. Başka zürriyetimi, neslimi de devamlı namaz kılanlardan eyle diye dua etmişler. Bakın bir peygamber Allah'ım beni namazımı devamlı kılanlardan eyle diye dua ediyor. Yine Lokman Aleyhisselam Ya buneyye akimis salah ve'mür bil ma'ruf ve enha anil münker vesbir ala ma asabeke inne zâlike min azmil umur. Ne buyuruyor oğluna Lokman Aleyhisselam? Oğlum, oğulcum, yavrucuğum, namazını kıl, iyiliği emret, kötülükten nehyet, başına gelen musibetlere sabret. Bunlar muhakkak ki büyük işlerdendir. Yani büyük insanların, kamil insanların, müminlerin yapacağı işlerdendir buyuruyor. Yine inneni enallahu la ilahe illa ene fa'budni ve akimis salate li zikri. Bu ayeti kerimede de yine <clears throat> Allahu Teala beni zikretmek için namaz kıl buyuruyor. Yine İsa Aleyhisselam ve evsani bis salati ve zekati ma dumtu hayya. Yaşadığım müddetçe namaz kılmayı ve zekat vermeyi Allah bana emretmiştir buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, bunun gibi birçok ayeti kerime var. Dolayısıyla bunlar hepsi namazın ne kadar önemli olduğunu, ihmal edilmemesi gereken bir şey olduğunu belirtiyor. Bakın bir ayeti kerime söyleyeceğim. Çok dikkat çekici. Meryem suresi 59. Estaizu billah. Nihayet onların, yani o Nuh, İbrahim Aleyhisselam gibi peygamberlerden sonra onların peşinden öyle bir nesil geldi ki bunlar namazı bıraktılar, nefislerine uydular. Bu yüzden ileride sapıklıklarının cezasını çekeceklerdir.
Başka bir ayeti kerime yine Müddessir suresinde cehennemdekiler birbirlerine soruyor. Siz buraya niye girdiniz? Ne diyorlar? Galu lem neku minel musallin. Biz namaz kılanlardan değildik diyecekler. Bakın cehennemdeki insanların durumunu birbirlerine verdikleri cevabı Kur'an-ı Kerim Allahü Teala bizlere haber veriyor. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an cehennemde yaşanacakları söylüyor. Rabbim cehenneme düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden de birkaç tane vererek bitirelim inşallah. Namaz konusu çok uzun tabi, anlatmakla bitmez. Ciltler dolusu kitaplar yazılmıştı namazla ilgili. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordum diyor. Seeltu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem eyyül amel afdal? Efendimiz buyurdu ki as-salatu li vaktiha sümme eyyü birrul valideyn sümme eyyü el cihadu fi sebilillah. Dolayısıyla amellerin en faziletlisi vaktinde kılınan namazdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hatta Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün geliyor, ya Resulallah bana öyle bir şey söyle ki onu yaptığımda cenneti kazanayım. Efendimiz buyurdular ki ya Ömer, namazlarını vaktinde kıl. Efendimiz'den böyle farklı bir cevap bekliyordu Hazreti Ömer. Bunu duyunca dedi ki ya Resulallah başka bir nasihatte bulun. Efendimiz yine buyurdu ya Ömer, namazlarını vaktinde kıl. Hazreti Ömer halife olunca bir yere vali, kaymakam atayacağı zaman onları toplar, derdi ki namazları vaktinde kıldırın. Bilin ki Allah'ın hakkını hukukuna riayet etmeyen, Allah'ın hakkını hukukunu korumayan insan başkalarının hak ve hukukunu da korumaz. Sonra devamında dedi ki yetmez, namazlarınızı da düzgün kılın. Huşusunu, erkanını, tadil erkanına uyarak kılın. Sonra dedi ki namazından çalanlar insanların malından, mülkünden de çalarlar buyurdu. O yüzden kıymetli kardeşlerim, namaz çok önemli. Efendimiz yine buyurdu ki 5 vakit namaz diğer vakte kadar, diğer namaza kadar olan aradaki küçük günahlara kefarettir. Yine buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem اَلَّذ۪ي تَفُتُهُ صَلَاتُ الْعَصْرِ كَأَنَّمَا وُتِرَ اَهْلُهُ وَمَالُهُ. Kişinin diyor ikindi namazını kaçırması ailesini ve malını kaybetmesinden daha kötüdür. Yani düşünün, bir insan ailesini ve malını Allah korusun kaybetse ikindi namazını kasten terk etmekten daha kötü değildir yani. O yüzden aman dikkat, bir vakit namazı bile kaçırmayalım inşallah. Evet, yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerek kabirde gerekse mahşer alanında ilk sorulacak sorunun, ilk sorulacak, hesaba çekilecek konunun namaz olduğunu buyurmuş. Evvelü mâ yuhâsebul abdu as-salâh. Kişinin, kulun ilk sorulacağı, ilk hesaba çekileceği şey namazdır. Eğer o namaz kolay olursa ondan sonraki hesabı kolay olacak. Ama namazı zor olursa sonraki hesap çok zor olacak. O yüzden Efendimiz miftahul cenneh as-salah. Namaz cennetin anahtarıdır. Kıymetli kardeşlerim, 5 vakit namazımızı ihmal etmeyelim. Eğer bu zamana kadar kılmıyorsak bundan sonra artık hiç bırakmamak üzere inşallah. Bir başlayalım, bir daha da hiç bırakmayalım. Evet, İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyla bitirelim. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbimiz bizi ve neslimizi namazı devamlı kılanlardan eyle. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Kalın sağlıcakla. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.